Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ekmen, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'u Mersin'e davet ederek kentte turizm çalıştayı yapılmasını istedi.
Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mersin Milletvekili Mehmet Emin Ekmen, seçim bölgesinin turizmde hak ettiği yeri bulamadığını savundu. Parlamentoda konuşan Ekmen, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'u Mersin'e davet ederek kentte turizm çalıştayı yapılmasını istedi.
Bugün itibariyle Mersin'imizde ne plaj turizmi, ne yayla turizmi, ne inanç ve kültür turizminde Türkiye çapında emsallerine göre hak ettiği yerde bir hareketlilik görmek mümkün değildir. Mersin Ticaret Odası bizim Mersin Plan ev sahipliğinde bir çalıştay düzenledi ve bu çalıştayın sonuçlarını Ticaret Odası Meclisi Başkanı Sayın Hamit İzol başkanlığında bir heyetle M H P Mersin Milletvekilimiz Sayın Levent Uysal'la birlikte Kültür ve Turizm Bakanımıza iki bin yirmi üç Kasım ayında sunuldu. Şunu net bir şekilde ifade ediyoruz. Mersin bir atılım yapmaya hazır. Belediyeleriyle hazır, valiliğiyle hazır, üniversiteleriyle hazır, sivil toplumuyla, ticaretiyle, bütün paydaşlarıyla hazır. Ama buna bir öncülük gerekiyor. Sayın Mehmet Nuri Ersoy, sizi Mersin'imize davet ediyoruz. Mersin'imize buyurun. Valimiz Sayın Ali Hamza Pehlivan, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer, on üç milletvekilimiz, on üç ilçe belediye başkanımız ve sayısız turizm paydaşımızla birlikte Mersin Ticaret Odası'nın ev sahipliğinde günü birlikte olsa bir çalıştay yapalım ve bir yerden başlayarak Mersin Turizm Master Planı'nı güncellemenin dışında hızlıca pratiğe dökecek adımlar atalım.